Talon top mı? Nocturne patlatalım o zaman ya. Syndra'ya karşı biraz zor ama sıkıntı olmaz. Güzel, Leona da geldi. Nocturne alıyorum. Nerede? Overheal alsam mı ya? Gerçi gerek yok. Triumph kalsın ya, kurtarır bizi belki. Late'de çok useless değil mi? Aslında Leona, Maokai gibi hero'lar varken çok değil. Team comp'a bağlı biraz Nocturne. Ama late'de düşüyor evet. Ay. Bir Q daha yiyeceğiz. Neyse, TP iyi ki aldım. TP'siz olsa bu olay çok üzülürdüm. Daha kötü trade'e girilemezdi. Q'yu çok bekletti ya. Kandırdı beni biraz. Ignite de oynuyor bu arada. Kesinlikle dikkat etmemiz lazım. Ay, o hit'i nasıl yedin ya? O da anlamadı bu arada. Öldün mü? Ignite niye atmadı lan? Zor bir laning. Güçlenmeyi bekleyeceğiz. Kha'Zix gelebilir arkamdan. Biraz dikkat. Şunu nasıl düzeltmezler hala ya? Attığı yere gelmiyor tam olarak. Ben de üstüme geliyor mu gelmiyor mu anlamıyorum o yüzden. Mancını kızı ölse de lane bana gelse. Kha'Zix'ten korkuyorum çünkü şu an. Ah, stoplayamadım hata. Güzel base basmış adam. Gel. Aha. Koşuyorum. Ay. Allah Allah. Çok güzel atıyor Q'ları. Herhangi bir agresyon sergileyemiyoruz. Agresyon. Ben nereden buldum bu kelimeyi ya? Ulti basıp buraya doğru koşabilir. O yüzden. Aha. Nice. Geldim, arkanızdayım. Ya.
Korumak için bu daha çok ya. Öldüremeyeceğimi biliyorum. Ulti boşa gitti de korumak için de. <clears throat> Alan baya güzel fed ya. Item'ı bitmiştir. Blue almış. Go go go. Go, hepsine go. Kaçmayın ya. Syndra flash. <clears throat> Matchup'ta çok zor bir şey yapmak ya. Melee'lere karşı iyi oluyor Nocturne. Ultisiz özellikle hiçbir şey yapamıyorum. Ben bota TP atacağım. Bakın oğlum şuraya. Oğlum biri baksın ya.
Been slain. An enemy has been slain.
<laughs> Kha'Zix'e asla atlayamıyorum. Direkt invis oluyor. Syndra'nın flash'ı yok. Güzel. Onu da alırız.
Down.
Oy. Benden beklenmeyen bir hasar çıktı. Dota'da Spectre vardı. Spectre mi? Spectre mi? Adını unuttum Hero'nun. Ona benziyor Nocturne. Q'ları özellikle.
Ally has been slain.
30 saniye ultim. Ya bir yerden kule alalım diyecektim. Taptan almışız bile. HLL takım.
Turret plating will soon fall.
Keşke ikisini birden dodge'lasa. Vallahi öldüm. 300 vuruyor. 300. Bir tane Q, 2 saniye cooldown'ı var ve 300 vuruyor. Çıkın. Aslında böyle bırakıp yine GA'ye gidebilirim de. İkinci lethality bitirelim ya. Movement speed'i alacağım. O yüksek lethality veriyor. Yakaladığımızı bayıltalım. Ah be oğlum. Baitledin beni Leona ya. Baitledin beni Leona ya. Neyse. Shutdown verdik Kha'Zix'e. Kha'Zix çok fed chat. Of. Talon falan falan nasıl farmlamış ya. 11 level. Hiçbir yere yetişemiyoruz. Lane'lerimiz falan çok kötü.
Beni keser bence Ignite'ım yokken. Teleport saçma oldu ya. Beğenmedim.
An enemy has been slain.
Basamadı ulti ya. Tek atsaydım biraderim. 3 skill'ine dodge'ladım, ultiyle kesiyordu beni sadece, gördünüz mü? Syndra'nın flash'ı yok. Ultisine Zhonya basabilirsem belki keserim. Ama 12 level. Ben niye XP'de gireyim lan? Tek. Ah be. Q basic atarım sandım da atamadım. Öldü o ya. Hiç gelmiyorum bile. Q basic atsam bir de elektroküt patlayacaktı, öldürürdüm de. Neyse, cooldown bayağı düşük şu an. Ultimi bekleyin arkadaşlar. Please, please. Ay, tertemiz takım. Yoldayım. Az kaldı. Maokai geliyor. Aman. Ben sevmedim bunu ama. Ah be, onu yapsa girerdim bu arada. Da onun ultisi var mı? Summoner'ı ne alemde bilmiyorum. Fuck, sorry. Güzel. Okey. Benim hatam ama yine de öldü adamlar. Ne oluyor lan? Öldüremez ya Kha'Zix onları. Maokai. Maokai'sin sen. Hadi W. Geldi W'ün. Oh. Helal oğlum Luger. Bebek reisler. Allah Allah. 400 vuruyor be. Void almış gerçi de.
Bir türlü vuramadım ya. Yanlışlıkla Kha'Zix'e vurdum. Syndra Flash doğunca TP'm oluyor benim. Aa! Çok iyi be. Maokai süpersin. Oy Luger. Luger. Zhonya'ya gerek. Okey yine ya. Yine okey oldu aynen. Neş Neş. Şurada Electrocute'u patlatamadım bir türlü ya. <clears throat> E'yi falan geç bastım öldürdüm diye. Fuk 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 fuk. Alırlar ya. Gitmiyorum. Aldılar aynen. Bunu isteyecekler de yetişemeyiz herhalde. Maokai'de TP var. Yok abi yetişemeyiz. Ekomanlık yaptı. Oy.
Has been slain. Your team has destroyed a turret.
Görmedim ya.
Slain.
Görmedim. Fuck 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 fuck. Çok kötü oynamaya başladım bir anda ya. Düştük oyundan. <clears throat> Dikkatimi veremedim. C'yi aldıktan sonra birine Syndra'ya hatta all-inleyeceğim. Now I got Ga, we should dive Syndra. Guardian Angel kardeşliği.
Ally has been slain.
Bak adama sonunda değiştirdim be kardeşim botu. Allah razı olsun be. Herkes midde olacak. Gitmek istiyorum ama.
Olmadı. Arkaya geçseydim keşke ya. Arkası daha mantıklıydı. Luger. Leona solo kill atıyor. W blokla. Oy. GA boşa gitti chat. Of. Çok fena düştük oyundan ya. Hiçbir şey, hiçbir işlevselliğim yok şu an. No flash. Hadi oğlum. Nice.
Triple kill.
Helal Luger taşıdı. Kaybolmayın bir yere. Ah be, 19 gelse 300'lük.